Dünya trafik literatüründe olmayan bir kavşak sadece Türkiye'de, Kütahya'da. Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Murat Tuncay, Kütahya Belediyesi hakkında başlatılan soruşturma ve kentte tartışmalara neden olan Fıstık Kavşağı ile Sanayi Kavşağı düzenlemeleri hakkında sert konuştu. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Kütahya'da esnaftan aldığı dükkan açma parası ile açılan davaların tazminatını ödesin diyen Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Murat Tuncay, CHP'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'yi eleştirdi. İstanbul'daki soruşturma bir müteahhitin itiraflarıyla başladı. Bu ifadeler sadece İstanbul'u değil, diğer belediyeleri de kapsıyor. Kütahya Belediyesi de artık bu sürecin içinde. Biz de Yeniden Refah Partisi olarak bu sürecin takipçisiyiz diyen Murat Tuncay, üyelerimize karşı sorumluluğumuz gereği bu tür süreçleri sonuna kadar takip etmek zorundayız dedi. Kütahya kamuoyunda sıkça tartışılan Fıstık Kavşağı düzenlemesine de değinen, tasarımı eleştiren Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Murat Tuncay, dünya trafik literatüründe olmayan bir kavşak çeşidinden bahsediyoruz. Görüntüsü itibariyle fıstıktan çok kaşığa benziyor. Çizgiler, yönler ve dönüş alanları sürücüleri yanıltıyor. Özellikle yaşlı sürücüler için kaza riski yüksek dedi. Kavşağa mizahi bir göndermede bulunan Murat Tuncay, belediye bu kaşık şeklindeki kavşağın anahtarlığını bastırıp turistlere dağıtsın, turizme katkı olur sözleriyle tepki gösterdi. Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Murat Tuncay, bizim için önemli olan vatandaşın güvenliğidir. Fıstık Kavşağı da, sanayi kavşağı da şehir trafiğinde risk unsuru haline gelmiştir. Belediyenin önlem almakta geç kaldığı açıktır. Biz bu süreci hem adli hem idari yönden takip edeceğiz dedi. Murat Tuncay ayrıca şunları söyledi.
Şehrin duayen medyacısı Hüseyin Gezgin, Gezgin Medya aracılığıyla hizmeti ve hürmeti her daim fazlasıyla hak eden kıymetli Kütahyalı hemşehrilerimiz. Bilindiği üzere Kütahya trafiği için Kütahya Belediyesi ve Kütahya Belediye Başkanımızın öve öve bitiremediği iki kavşak var ve belediyemizin iddiası şudur ki bu kavşaklar yapıldı, Kütahya trafiği çözüldü şeklinde. Ancak ilk olarak bizim esprili bir dille karşıladığımız bu fıstık kavşağı konusunda birkaç kelam etmek isterim. Fıstık kavşağı adını verdiğimiz veyahut da fıstık kavşağı adı verilen bu kavşak gerçekte bir kaşık şeklinde. Biz Yeniden Refah Partisi olarak bunu esprili bir dille zaten çokça zikrediyoruz. Diyoruz ki bu kavşağın şeklinde Kütahya Belediye'miz anahtarlık gibi hediyelik malzemeler bastırarak şehir dışından sırf bu kavşağı görmeye gelen, dünyada eşi benzeri olmayan, trafik sorunu çözmekten ziyade trafik sorunu üretmeye dönük hazırlanmış olan kavşak şeklinde bazı materyaller bastırıp Şehir dışından gelen misafirlerimize dağıtırsa Kütahya turizmine katkı sağlayacağını düşünüyoruz. İkinci konu olarak yine Evliya Çelebi istikametinden Vazo istikametine giderken Menderes Caddesi üzerinde bulunan sanayi kavşağı ki CHP'li Kütahya Belediyesi bu kavşağı sürekli olarak akıllı kavşak olarak nitelendirmekte. Ancak kavşağın yapımında ve ışıklandırmaların ayarlanmasında akıl, mantık ve fenne uyulmadığı için bu kavşak akılları karıştıran bir kavşak olarak hafızalarda yer etmiş durumda. Zira ışıklandırmadaki yanlışlıklar ve çizimlerdeki yanlışlıklar sebebiyle bu kavşak yapılalı bu kavşakta çok fazla sayıda trafik kazası oldu. Bazılarına şahit olduğumuz ciddi kazalar da oldu. Normal şartlarda bir belediye kentsel belediyeciliğin yanında sosyal belediyeciliği de yapmalı. Ancak sadece bununla sınırlı kalmamalı. Zira belediyecilik aynı zamanda psikolojik bir unsurdur. İnsanları sevk etme sanatını içinde barındıran siyasi bir kuruluştur. Bu yönüyle Kütahya Belediyesi trafik akışını doğru olarak sağlayamamaktadır. Özellikle yapmış olduğu akla ve fenne aykırı kavşaklar trafik kazalarına sebep olmaktadır. Belediyelerden beklenen trafik kazalarını azaltıcı tedbirler alması iken Kütahya Belediye'miz şu an itibariyle trafik kazalarını artırıcı düzenlemeler yapmıştır. Tabii bu düzenlemeler sonucunda meydana gelen kazalarda Kütahya Belediyesi'nin de kusuru eğer bilirkişi raporlarıyla tespit edilirse Kütahya Belediyesi de bu yönüyle tazminat sorumluluğu altında kalacaktır. Bunu da yine esprili dille şu şekilde ifade ediyoruz. 29 Ekim'de malumunuz yasa gereği veyahut da mevzuat gereği belediyelerin esnaftan iş yeri açılışı karşılığında bir harç alma hakkı var. Bunca zaman belediye başkanları tarafından veya farklı partilerin belediyeleri döneminde bu harç esnaftan alınmadı. Ancak son dönemde Cumhuriyet Halk Partili belediyemiz tarafından bu harç alınmaya başlandı. Hiç olmazsa bu harçların karşılığının bu kazalarda zarar gören vatandaşlara gideceğini esnafımız bilirse daha rahat bir şekilde bu harçları ödeyeceklerdir. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ilişkin olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında yürütülen soruşturma kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne iş yapan belediye müteahhidinin itirafları doğrultusunda bilindiği üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve ekibi ciddi bir suç organizasyonu olduğu gerekçesiyle tutuklandılar. Aynı belediye müteahhidinin ifadelerinde veya itiraflarında yine Kütahya Belediyesi, özellikle bunun altını çizmek lazım, bu dönem değil önceki dönem Ve Isparta Belediyesi ile ilgili de bazı beyanlarının olduğunu haricen medya aracılığıyla duymuş bulunmaktayız. Bu yönüyle Kütahya'da az önce söylediğimiz gibi Türkiye'de 3. Kütahya'da ise 2. büyük parti olmanın ve Yeniden Refah Partisi'ne üye olan her hemşehrimizin attığı imza ile birlikte bize bu işleri takip yükümlülüğünü yüklediğinin bilincinde olmamız sebebiyle bu soruşturma dosyalarını da sonuna kadar takip edeceğimizi kıymetli Kütahyalı hemşehrilerimizin bilmesini istiyoruz.